Bu kavşak aşağı yukarı üç aydan beri faaliyet göstermiyordu. Asfaltların yapılmasıyla faaliyet gösterildi. Sabah burada bu bariyerleri çakarken yetkili arkadaşlara söyledim. Yukarıdan geliş iki şerit, aşağı giriş yarım şeride düşüyor. Kavşaklara çıkacak olanlar ve düz yoldan gelenler için de tekrar hala uyarıyorum. Burası bir ölüm kavşağı artık. Eğer ki hangi zihniyetle yapılmışsa tamamen ölüm kavşağı. Burası bir, Mevlana Camii iki, Hastane Kavşağı üç. Bütün sürücü, ticari, şahsi, hususi araçlara da sesleniyorum şoförlerine. Kesinlikle ölüm virajı bunlar. Ölüm kavşağı diyorum ben. Bir yetkililere de söylüyorum.
Yetkililere ne söylemek istersiniz burada?
Yani yetkilisi zaten buradaydı.
Erdal Müdürüme sesleniyorum.
Yet- yetkilisi buradaydı zaten.
Şoförler ben de çıkayım. Şoförler Cemiyeti'ne sesleniyorum. Ali Şahin'e. Erdal Müdürüme sesleniyorum. Böyle kavşak Türkiye'de gözükmedi. Ben Kısmet Taksi Osman Karalat'ı mal sahibiyim. İçim yanıyor, yüreğim yanıyor. Asfalt dediler, asfalt oldu. Böyle şey olmaz.
Bu kaza, bu kazada bakın yaralı var.
Lütfen. He.
Ölüm de olabilir.
Ölüm var bak.
Yani yaralı var.
Hamile bir kadın var arabamda benim. Hamile kadın. Ne olacağı belli değil.
Yani
Lütfen yani lütfen. Erdal Müdürüm, Ali Şahin Başkanım. Sizden yardım istiyorum. Yetkililerden. kırk lira elli lira para topluyorum. Yüreğim yanıyor, yüreğim.
yani diyeceğim bu.